Güncel çekim bir videodur arkadaşlar. Mağazanın içerisinde fiyatlandırma hatası uyarısı almış olduğum on altı tane, benim mağazam değil, yönettiğim bir mağaza. Bu mağazalarda on altı tane üründe fiyatlandırma hatası aldım. Ee, ve daha önceki canlı yayınlarında da bunu belirtmiştim. <clears throat> Fiyatlandırma hatası sürekli aldığınız ürünler, eğer entegre yazılım kullanıyorsanız bu, e, yazılımın, e, ürünleri mağazaya atarken arkadaşlar yaptığı bir hatadan dolayı Amazon'un, e, burada bunları inaktife çekme, e, durumudur demiştim. Ama tabii bir ispatlamamıştık, bir kanıt göstermemiştik. Şimdi size göstereyim. Öncelikle ürünlere bir bakın. Hatta ürün görsellerine ve ürün açıklamalarına bir bakın. E, diğerleriyle kıyaslamak için en azından. Şimdi ben size bunları yazılımda kaç paraya giriş yapılmış onları size göstereceğim. Ondan sonra da bunları manuel olarak gireceğim ve, e, fiyatlandırma hatası tekrar almadığını kendiniz de görüyor olacaksınız. Birinci, e, ilk sıradaydı zannedersem, öyle hatırlıyorum ürünü. elli beş nokta otuz Kanada dolarına fiyatlandırılması istenmiş entegre yazılıma ve evet o şekilde de envantere giriş yapmış. Bakın fiyatlandırma hatası var. Lowest olan kişi de elli beş nokta kırk beş Kanada dolarıyla listede. Yani <laughs> aradaki farka bakarsak eğer bunun, e, yanlış bir fiyatlandırma içerisinde olduğunu, e, söyleyemeyiz. Ama, e, burada dediğim gibi, e, riskli görünüp hatta yüksek fiyatlandırma hatası olarak da sınıflandırıp inaktife gelmiş. Diğerlerine bakalım. Bu asinde de başka satıcı yok. Tek arkadaşlar, biz bunu listelemişiz. otuz dört nokta doksan bir Kanada dolarıyla giriş yapılmış ama yine aynı hatayı vermiş. Bunu da manuel olarak yine giriş yapacağız ve otuz dört nokta doksan bir ile, e, giriş yapacağız. Yüksek bile girebiliriz. Liste fiyatlarını bir kontrol edeceğim. E, ama, e, sonuç aynı. Burada bizi saf dışı bırakmış. Bu, e, üründe ise daha başka bir problem var. elli bir nokta yirmi yedi, e, ile listeye giriyorken iki nokta yetmiş beşte bir rakip var arkadaşlar. Normalde bunu, e, yazılımın hemen anlık bir şekilde inaktife alması gerekiyordu. Sonradan eğer girdiyse ya da eğer listede varsa bunu hemen arkadaşlar ne yapmalıydı? Almamalıydı. İnaktife çevirmeliydi. Zaten şu an Amazon'un verdiği karar da doğru. Yani, e, fiyatlandırma hatası bir üründeki sabit artık liste fiyatı iki nokta yetmiş beş Kanada doları ise kalkıp da bunu yani elli bir dolara falan satamayız. Bu çok normal. E, ama dedim ya, burada, e, yazılımın bir kusuru var. Çünkü, e, ürünler direkt mağazaya atılmıyor arkadaşlar. Yani böyle yapmamalıyız. E, ürünleri taratıp ya kontrol edip atmalısınız. Eğer kullandığınız yazılımda Yükleme havuzu, kuyruk gibi ara bir bölge varsa, kuyrukta bekleme ve yükleme havuzu gibi ara bir bölge varsa, bu güncelleniyorsa, bu kullanılan yazılım böyle güncel sürekli tarar, kontrol eder. İlk taramada kaçırdığı bir şey varsa o beklediği yerde bu elemenin olması gerekir. <clears throat> Ama e, böyle olmamış yani, yine de mağazaya maalesef atmış. Bu üründe de arkadaşlar tek satıcı durumundayız. Kimse yok bizden başka ve bunda da yine e, fiyatlandırma hatası verilmiş. Manuel olarak gireceğim e, bunu da. Bakalım doksan sekiz nokta otuz ikiden manuel olarak giriş yaptığımızda neyle karşılaşacağız? Bunu da paylaşacağım. Yani yanılmayı gerçekten isterdim. Çünkü entegre yazılımlar bizim e, işimizi yarıyor mu derseniz yarıyor arkadaşlar. Yaramıyor değil. E, daha sağlıklı olması bizim için e, muazzam bir şey olur. Gönül rahatlığıyla, stres olmadan ne yapabiliriz? Çalışmalara devam ederiz. Ama şimdi gene şey olduk yani. Haklı çıktık biraz şu an. Ee, sebep şimdi hadi bakalım sıfır bir ve hadi bakalım sıfır iki. İki tane S Q L'la giriş yapmış olduk arkadaşlar. Fiyatlar aynı. Videoda belirttiğim fiyatlarla aynı girdim. elli beş nokta otuz, otuz dört nokta doksan bir ve aktif oldu ürünler. Eğer biz bu ürünleri, şimdi bak aktif oldu, hızlıca şunu söyleyeyim. Eğer biz bu ürünleri herhangi bir entegre yazılıma toplu atsaydık, e, ne yapardık? Muhtemelen bir saate yakın beklerdik yani incomplete'ten aktife düşmesini. E, neyse o başka bir video konusu olsun şimdilik. Şi-, sonuç, e, fiyatlandırma hatası almadık. Sonradan gelir mi? Çünkü şöyle, hani ben ard arda çekip devam ettim. Sildim ve hemen tekrar silindiğini, envanterden çıktığını gördüm ve hemen tekrar giriş yaptım. Yeni yani daha. E sonradan e, alır mı fiyat? Hayır, almaz fiyatlandırma hatası. Çünkü fiyatlandırma hatası olduğunda siz bir ürünü manuel yüklediğinizde hemen altta e, bunun yazmış olduğunuz fiyatta fiyatlandırma hatası olduğunu söyler ve size bu ürünü girişini yaptırmaz arkadaşlar. İşte bu nedir? Bu e, yük-, girmeye çalıştığınız, manuel girmeye çalıştığınız üründe bir liste fiyatının olduğu idir. Yani bir liste fiyatı vardır ve siz onun çok üstünde bir fiyatlandırma, e, yapıyorsunuzdur. Bu odur ve buna izin vermez zaten. Vermeyecek de. Eğer gerçekten fiyatında bir hata olsaydı. E, bu örneğini verdiğim ürünlerden bir tanesinde mesela normalde burada hadi bakalım üç diye bir S Q daha olması gerekiyordu. Orada mesela evet, e, bana uyarı verdi. Yani manuel olarak girmeye çalıştım ve dedi ki hayır, bu fiyatta bunu yapamazsın. E, ürünü belki hatırlarsınız, bir kozmetik ürünüydü videoda. Olması biraz başa alabil-, alın. Mesela orada çünkü Amazon zaten listedeymiş. Amazon çıkmış listeden arkadaşlar. Yani orada zannedersem baktım da liste fiyatına sekiz, e, Kanada dolarıydı galiba ürün maliyeti. E, otomatik olarak benim verdiğim fiyat yüksek olduğu için zaten tamam, okey. Orada bir problem yok.
Otomatik toplu listeyle attığımız için e, yazılımla yine maalesef böyle bir e, şu an e, çalışma şeklimiz olduğundan dolayı yani burada yemişiz yani fiyatlandırmayı. Ama onun dışındakilerin tamamında arkadaşlar konu e, fiyatlandırmayla alakalı yazılımdan gelen bir güncellemeyle yukarı ya da aşağı yönlü artık o değişiklik yaptığı şey neyse, tamam mı? Envanterinizde bunu kontrol edebilirsiniz. Hemen ardından e, fiyatlandırma hatası alıyorsanız ki yaşadıklarınızın söylüyorum yüzde doksandan fazlası, fiyatlandırma vakalarının hatası vakalarının yüzde doksandan fazlası e, yazılımın yaptığı yanlış, o attığı isteklerdeki hatalar ve Amazon'un o iste fiyat değiştirme isteklerini güvenli bulmaması kaynaklı yaptığı iptallerdir. Bu mağazayı incelemeye götürür maalesef arkadaşlar. Ve belki de bunun sonunda e, şey hatası alabilirsiniz. E, fiyatlandırma hatası suspend'i ile karşılaşabilirsiniz. Şimdi hemen hızlıca toparlayayım. Fiyatlandırma hatası suspend'inde siz illaki çok yüksek fiyatlar veriyor olduğunuzdan dolayı ya da çok düşük fiyatlar veriyor olduğunuzdan dolayı gelmeyebilir arkadaşlar. Sizin burada e, atılan o isteklerde eğer Amazon riskli bir şey görürse, sizin e, kural dışı bir şeyler yaptığınızı şüphelenirse ki sen yapmıyorsun bunu. Yani yazılımın o isteklerinden dolayı algoritma bunu böyle algılıyor. Böyle olduğundan dolayı sana suspendle beraber senden şunu isteyecektir. Sen fiyatlandırmanı ne şekilde yapıyorsun? Bu ürünleri nereden aldın filan. Yani fair price suspend ile alakalı konuya biraz aşina olan arkadaşlar zaten e, zannediyorum ne dediğimi çok iyi anlamışlardır. Hoşçakalın. Son olarak da e, şu örneği gösterince herhalde e, <clears throat> tam emin olamayan arkadaşlar da, da biraz daha fotoğraf belki netleşecek olabilir. Şimdi şu ürün arkadaşlar bu mağazaya e, geçtiğimiz ayın yirmi sekizi ya da yirmi dokuzunda giriş yapmış olması gerekiyor. Ve bu ürün e, aslında benim kendi kontrolümde olan ve yönettiğim mağazaların birçoğunda satış almış olan bir üründü. Ya bunu çekmek için açıkçası ürünü heba ediyorum. Kaldıracağım e, daha sonra. E, buradaki çünkü pricing issue meselesinin kesinlikle yazılımlı olduğuna eminim. Birazdan göreceksiniz e, siz de. Henüz kontrol etmedim. Ama e, kontrol ettiğimde fiyat değişikliği tarihini kontrol ettim. Bu yeni gelmiş. Yani bugün gelmiş bu yere. Kontrol ettiğimde yazılımın fiyat değişikliği ile ilgili müdahalesinden sonra e, fiyatlandırma hatası ihlali aldığını görmüş olacaksınız.
Şimdi yazılımın arkadaşlar e, fiyatlandırma işlemleri bölümündeyim. Şimdi bakın üç Ekim'de, yani bugün ürün fiyatı değişmiş. Yani yetmiş nokta otuz dört olmuş arkadaşlar. Bundan önce neymiş? Yani üç Ekim'den önce neymiş? iki Ekim'de altmış sekiz yetmiş iki. Yine aynı bakın. iki defa gün, üç defa güncelleme var. Hepsinde aynı. Daha sonra aşağı inelim. yetmiş altı seksen bir. Biraz daha aşağı indiğinizde seksen otuz filan. Daha aşağı indiğiniz zaman yetmiş sekiz kırk beş. Şu an bak yetmiş sekiz kırk beş olduğunda ürün hala aktif yani. Şimdi ne? E şimdi yetmiş otuz dört. Yani yetmiş sekiz kırk beş iken ki uzun bir zamandan, yani daha uzun zamandan beri bakın, yani güncelleme sıklığına bakın diye söylüyorum. Güncelleme sıklığına baktığınız zaman yetmiş sekiz kırk beşte listede kalınmış. Ee, otuz Eylül'de. Doğru hatırlamışım. yirmi dokuzu olması lazım. Ondan sonra birinde seksen otuz gene fiyatlandırma hatası yok. yetmiş altı seksen bir gene yok. Düşmüş altmış sekiz yetmiş iki gene yok. E, buraya geliyorsunuz yetmiş otuz dört. E şimdi o zaman problemlerde güncellemenin yapıldığı zaman problem gerçekleşmiş. Peki bu ne alaka? Neden olabilir? Fiyatlandırma hatasını nasıl tarif edeceğiz? Fiyatlandırma hatası arkadaşlar iki türlü karşınıza geliyor. Birincisi liste fiyatının çok üzerinde bir fiyatlandırma yaparsanız olur. Birincisi bu. İkincisi ise fiyatlandırma yaptığınız zaman sıra dışı bir fiyatlandırma hareketi görülürse Amazon tarafından bu fiyatlandırma hatası olarak önünüze gelir. O zaman yazılımın içerisinde bulunan bir mesela şey vardır, yani bir bölüm vardır. Fiyatlandırma hatası aldığım ürünleri envanterimden sileyim mi diye yazılımın içerisinde bir e, şey var orada. Bir kontrol noktası var. Bunu evet derseniz siliyor. İyi de fiyatlandırma hatası yazılımı, yazılımdan kaynaklanıyorsa bunu envanterden niye silesiniz? Yani şimdi burada zaten e, hesap makinesi modülüne kadar indirgenmiş e, arka planda, yazılımın arka planda yaptığı hataları e, tamam hadi söylemesinler tüketiciye de e, en azından buna bir tedbir alsalar. Çünkü bu durum arkadaşlar yeni değil. Bugün mesela çok iyi bildiğim bir yazılım firmasının içerisinde çalışan, hala çalışıyor mu bilmiyorum ama uzun süreden beri çalışıyordu. YouTube'da birçok e, videolar vardı ilgili yazılımı anlatan bir arkadaş, yazılımcı. Bizim çok eski kursiyerlerimizden biriydi. E, değişik bir arkadaştı. E, bu arkadaşım mesela bize söylediği bir durum vardı. Bu e, Fair Price Suspend ile alakalı ihlallerin çok fazla geldiği bir dönemde. O zaman e, orada çalışmadan bu çalışmadan önce bu arkadaş bize e, bazı bilgilere eriştiğini söylemişti. O da şu: yazılımların arka planda fiyatlandırmayla alakalı müdahalelerinde Amazon e, eğer hatalı ya da riskli bir istek atmak, bakın istek atma ile e, karşılaşırsa, çünkü istek atıldığında e, fiyat değiştirilebiliyor. Özellikle e, M V S ya da işte S P I A P I bağlantıları için söylüyorum bunu arkadaşlar.
Daha net söyleyemem yani, yanlış olur, ayıp da olur. Ama bu şekilde en azından siz bilgilenin diye bu, bu şekilde e, sizi belki bilgilendirebilirim diye düşündüm. E şimdi yetmiş otuz dörtte olduysa, bu da ayın üçüncü üçünde bu fiyat değiştiyse, e bugün ayın üçü, pricing issue hatası da aynı günde enteresan gelmiş. Envanterdeki şu an yansıma da yetmiş otuz dört olarak da yansımış. Tamamen yazılımla alakalı. E ben bu ürünü manuel ekleyebilir miyim? Tabii ki ekleyebilirim. seksen Kanada doları dahi fiyat vermişim yani. Ve satış aldığımız bir üründe. Ama artık ekleyemeyeceğim. E, bu şekilde takdirlerinize sunuyorum.